Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, milli formayı giydik. Eski nostaljik milli formalarımızdan birini giydim geldim karşınıza. Tahmin edeceğiniz gibi böyle biraz milli duyguları içeren bir sohbet yapacağız. Ve de <clears throat> Burak Yılmaz'ın e, Mesut Özil hakkında, aslında Mesut Özil'in demeyelim doğrudan da kendi duygu ve düşüncelerini kardeşimiz e, bir şekilde ifade etmiş. Vay sen misin bunu söyleyen? Mesut e, Özil'e kimse hiç abi tek kelime söyleyemeyecek. Onlar istedikleri gibi övecekler. Her türlü yağlama, yıkama yapılacak. İşte ülkene hoş geldin, vatanına hoş geldin, şu oldu, bu gitti. Ve de Burak Yılmaz da bilindiği gibi bir açıklama yapıyor. Kısa üç beş saniyelik, on saniyelik. Önce bir isterseniz şu açıklamanın ben size bir sesini dinleteyim arkadaşlar.
Evet.
Görüntüsü var ama önce bir sesini dinleyelim. Görüntüsü sorun yaratmasın şimdi. Diyecekler ki yok şöyle oldu böyle oldu derler. Bir bakalım bakayım ne oluyor.
Evet.
Ha, evet.
Son,
Dinliyoruz.
evet. Son olarak Fenerbahçe'nin Mesut Özil transferi hakkında ne düşünüyorsun? Çok büyük bir beklentiyle e, transferi gerçekleşti Fenerbahçe'ye.
Yani e, <laughs> Mesut'a e, başarılar dilerim.
Başarılar diliyor.
E, ama e, benimle birlikte A milli takım forması altında savaşmış, mücadele etmiş arkadaşlarımla alakalı sorun varsa onları cevaplasam daha doğru bence. Ben kendisine başarılar dilerim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunda ne var?
Son olarak
Bana birisi söylesin. Ne var bunda? So, ben diyor başarılar dilerim diyor. Benimle milli takım forması altında, şu forma altında diyor mücadele etmiş olanlar varsa diyor, onlarla ilgili soruları cevaplandırayım diyor. Yani Atatürk Türkiye'sinin gençliğine yakışır güzellikte bir laf ediyor arkadaşım. Şimdi biz dünümüzü unutursak yarınımızı hiç şekillendiremeyiz. Yarınımız hakkında hiç konuşamayız. Ben Mesut'u daha önce de size söyledim. Ben Mesut'u futbolcu olarak severim. Hiçbir itirazım yok. Real Madrid'de oynadığı zaman, Arsenal'de oynadığı zaman da gurur duydum kendisiyle. Bu alakalı. Bundan, bu anlatacaklarımla alakalı bir şey değil. Bu başka bir şey. Ama Alman milli takımında evet doğru. Dünya Kupası kaldırdı. Ama ilk Dünya Kupası'nı kaldıran ve kaldırıp da Türkiye'ye gelen o değil. Podolski de kaldırdı, Taffarel de kaldırdı. Kaldırıp da Türkiye'ye gelenleri biz hatırlıyoruz. Onlar ayrı bir şey. Ha Fenerbahçe övecek, yağlayacak, yıkayacak. İstediği kadar yağlayacak, yıkayacak. Yok işte öz evlattı, öbürleri bilmem işte elin ev, oğluydu, öbürleri evin oğluydu falan filan gibi geyiklere, muhabbetlere girenler girer. Ben girmem. Ben girmem. He, Mesut'un bir zamanlarda Alman milli takımını kendim işte Alman gibi hissediyorum. Burada mücadele edeceğim. Onlara da bir şey demiyorum. Gayet doğal, tamam öyle düşünmüş, öyle demiş abi. Hiçbir şey yok, orada yetişmiş, orada büyümüş. Oranın kültürüyle almış, yürümüş gitmiş. Oranın milli takımına da hizmet etmiş. Buna da bir itirazım yok. Oynadığı futbola bakardım. Mesut gol attığı zaman da sevinirdim. Başarılı olduğu zaman da sevinirdim.
Bakın yine aynı dilek ve temennilerde bulunuyorum. İnşallah geldiği takımda da başarılı olsun. Ve Türk gençliğine de faydalı olsun. Örnek olsun. Hiçbir itirazım yok. Artısına eksisine ben karışmam. Ama Burak Yılmaz şu lafı söyledi diye ne diyor adam? Ne diyor? Ben başarılar dilerim diyor. Benimle diyor milli takım forması altında mücadele etmiş olanlar efendim bir zamanlar Türk milli takımında oynamayı kabul etmedi. Hani söylediği ifadeler var. Kendim işte Alman gibi hissediyorum, orada oynayacağım falan. E tamam. Belki diyorlar ki Burak bunu kastetti. Şimdi Burak'a herkes hakaret ediyor. Bazıları çıkmış Burak'ın bu söyledikleri edepsizliktir. Ulan asıl senin söylediğin edepsiz. Edepsiz sensin. Sen tuttun Diagne için timsah yiyen adam dedin, sana kimse bir şey yapmadı. Arkan sağlam. E, edepsizlik eğer oysa, bunların adı edepsizlikse sen edepsizliğin en büyüğünü yaptın. Ha arkan sağlam. Bugün o televizyonlarda orada burada ahkam kesiyorsun. Herkese gider yapıyorsun. Kimse seni bir hizaya getiremiyor. Kafana vuramıyor, indiremiyor bir tokma. İstediğin gibi konuşuyorsun. Burak'a edepsiz diyorsun. Sonra Burak'a karşı linç kampanyası başlatıyor bazı kansızlar, şerefsizler. Özellikle özellikle Beşiktaş'ta şimdi Galatasaraylılar Burak'a sahip çıkıyorlar. Ne, ne demek ya diyor adam. Adam görüşünü söylemeyecek mi? Hakaret mi etmiş? Hayır, başarılar dilemiş. Konuşmak istemiyorum demiş. Burak'ın vay efendim şunu yapmış, milli takımda şöyle olmuş, böyle olmuş. Beşiktaş'ta oynarken adamın kıçını yalıyordunuz. Utanmazlar, şerefsizler, haysiyetsiz, namussuz herifler. Şimdi bu adamlar Burak'a hakaret ediyorlar, saldırıyorlar. Yazıktır, günahtır ya. Adam ne demiş? Yanlış bir şey demiş. Kendi görüşünü söylemiş. Herkes Mesut Özil hakkında on numara laflar etmek zorunda değil. Tamam, belediye başkanları yağlıyor, yıkıyor. Siyasetçiler yağlıyor, yıkıyor. Peki o e, öz evlat diyorlar, tamam. Evin, evin oğlu diyorlar. Peki kardeşim, evin oğlu olan gencecik bir oğlan geldi Galatasaray'a, Halil Dervişoğlu. O da evin oğlu. Hem de evin torunu o zaman, genci çocuk geldi. Üstelik Hollanda'da Hollanda milli takımında oynaması için yalvardılar. Elinin tersiyle itti. Türk milli takımını seçti. Ümit milli takımında forma giyiyor, goller atıyor. İngiltere'ye transfer yaptı, kalktı kendi ülkesine geldi. Neden ona övgü yağdırmıyorsunuz? He? Neden? Çünkü öbürü gibi efendim öbürü tamam belki bu da öyle olacak. Halil de belki oralarda oynayacak. Ne bileyim, oynamayacak mı? <clears throat> Ne diyebilirsiniz? Ama yani arkadaşlar şimdi Burak'a karşı, Burak Yılmaz'a karşı yapılan linç kampanyasını anlamış değilim yani. Harbiden anlamış değilim ya. Bunların yaptıkları büyük terbiyesizlik. Büyük Ağzıma çok farklı şeyler geliyor da söylemek istemiyorum ya. Ya utanın sıkılın ya. Efendim diyor ki Burak diyor Lille gibi diyor kıytırık bir takımda oynamış, ne yapmış diyor. Burak her şeyden önce Galatasaray'da oynadı. Siz Beşiktaşlılar Burak'a sahip çıkmayabilirsiniz ama Galatasaray gibi bir devde Avrupa'nın en büyük üç kulübünden birinde oynadı Burak. He, bu kadar basit. Hacı Avrupa'nın üç büyük kulübünde oynamadı mı? Barcelona, Real Madrid, Galatasaray. Burak da öyle. Burak da Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinde forma giydi. Burak'ın şanssızlığı gençlik yıllarında bir iki kulübe gitmesi ve son döneminde de bir kulübün oradan gelip geçmesi. Burak'a sahip çıkmıyorlar. Ayıptır ya, insan utanır. Bırakın sahip çıkmayı, hakaret ediyorlar çocuğa. Ne yapmış? Bakın ben size bundan sonra söyleyeyim. Artık öyle bir Mesut rüzgara estirecekler ki artık maçlarda göreceksiniz. Mesut tamamen bir koruma altında olacak. Ya bırakın mücadele etmeyi, ayağından top almayı. Mesut'un yanından şöyle biri geçip de ters bakarsa, örneğin Arda kardeşler, Ali, Ali Palabıyıklar, ne, bir sürü daha bunun gibi dalga dümenci, tetikçi hakemler. Vay sen Mesut'a yan mı baktın? Al sana sarı, al sana sarı, al sana kırmızı. Mesut'un ayağına mı dokundun? Al sana sarı, al sana kırmızı. Bundan sonra Mesut'un dokunulmazlığı var. Mesut'un üç metre yanına yaklaşan ayvayı yiyecek. Mesut hakkında tek kelime laf eden ceza kurulundan gidecek. Ceza kurulu onlar da istedikleri gibi cezaları verecekler. Her türlü laf edecek. Abi Mesut'un dokunulmazlığı. Kusura bakmayın ya. Böyle, böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok. Kimse böyle bir şey oluşturamaz. Bu, bu ülke ne Mesutlar gördü ya. Mesut da sonuçta Alman milli takımının oyuncusu. Podolski de Alman milli takımının oyuncusuydu. Geldi Galatasaray'a. Drogba'lar geldi. Sneijder'ler geldi. Gelmedi mi kardeşim? Efendim evin oğlu elin oğlu. Tamam. Evinizin oğlu olabilir. Alın, sarmalayın, sarın. Ama sahada adalet konuşur. Ama Türk hakemlerinin, Türk Futbol Federasyonu'nun olduğu yerde burada adalet madalet olmaz. Lavuklar Korosu'nun olduğu yerde böyle bir medya, böyle bir yorumcu anlayışı var mı ya? Adam laf ediyor. Ne yaptı? Ne dedi abi? Söyleyin bana, söyleyin. Ne, de, ne diyor ya? Burak ne diyor ya? Allah aşkına Burak ne diyor? Biriniz çıkın da söyleyin ya. Başarılar dilerim diyor. Mesut'u konuşmak istemiyor adam. Demek ki bunların milli takımda mücadele ettiği zamanlarda o Türk milli takımını kabul etmedi. Fatih Terim gitti, yalvardı. E şimdi bir anda Türkiye damarınız kabardı. Fenerbahçe aşkı debreşti. Daha düne kadar takım tutmadığını söyleyen arkadaş bir anda Fenerli oldu. E masanın üstüne dolarları koyunca, bilmem ne koyunca oluyorsun. Buna da bir itirazım yok. Bana ne? Nereli olursan ol, istersen uzaylı ol. Ama bu kadar abidik gubidik ya. Ne bu ya? Efendim bir takım işte yerlerle ilgili güzel laflar etmiş. Sağ olsun, Allah razı olsun, güzel. Bazıları etmemiş olabilir.
Ama yazıktır, günahtır ya. Bugün bilmem kaç yaşında Fransa'da top oynayan Burak'a bu şekilde de sinek ikili muamelesi, özellikle Burak ben Beşiktaşlıyım diyordu, kongre üyesi oldum diyordu. Onların bu şekilde abi yapıyor olmaları çok rezalet. Harbiden çok rezalet yani. İnsan utanır sıkılır ya. Harbiden utanır sıkılır yani. Linç ediyorlar. Bir takım kelli felli tipler Burak'a linç ediyorlar. Hakaret ediyorlar. O hakaretlerin hepsi gelip tam kendileri layık bunlara. Ama adam haklı. Hele bir tanesi ya timsah yiyor dedi ya şey için, Diagne için. Ne oldu? Kimse bir şey yaptı mı? Kimse bir şey dedi mi? Adam ırkçılığın daniskasını yaptı. Onu yaptı, bunu yaptı. Ya alın Mesut'u sarıp sarmalayın. Koynunuza alın yatın. Kimsenin bir şey dediği yok. İsteyen istediği gibi övgüsünü, yalamasını, yıkamasını yapsın. Ama Burak da kendi görüşünü söylesin. Bırakın da söylesin adam ya. Söyleyemeyecek mi? Demek ki herkes de dübür, herkes övecek abi. E şimdi böyle bir tablo içerisinde siz Fenerbahçe'de oynayan Burak'ın az önce de anlatmaya çalıştım. Gidin ayağından top alın. Hele bir öyle bir girin bakayım. Bak ne yaparlar. Anında kart, anında kırmızı, anında ceza. Yanmışlar ya, yanmışlar. Verin Mesut'a başka bir top oynasın o zaman. Kimse dokunmasın yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Tekrar söylüyorum. Bura, ben Burak, Burak kendi görüşünü belirtmiş. Adam gibi laf etmiş. Şu giydiği formanın bir zamanları bay efendim öyle olmuş da böyle olmuş diye bazı dangalaklar laf yetiştiriyorlar. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ya spor medyası kimlerin elinde ya? Kimlere kalmış ya? Bunlar televizyonlarda orada burada yorumcu geçiniyor ya. Bu dallamalar ya. Neyse arkadaşlar. Kim ne ha yaparsa yapsın bize ne? Bize ne? Bize ne? Diyecek de bir şey yok yani. Bize ancak hani bunları anlatmak düşüyor. Sizlerle paylaşmak düşüyor. Burak yerden göğe kadar haklı. Galatasaraylılara da helal olsunlar. Dik durdular. Adam gibi durdular Burak'ın arkasında. Evet, görüş. Görüş kardeşim. O senin görüşün, bu da benim görüşüm. Adam başarılı diliyor zaten. Ben de başarı diyorum. İnşallah başarılı olsun. Bana ne? Ama dün söylediklerini de unutmayalım kardeşim. Unutmayalım. elli bin tane defo var. Yanlış var. Ha diyeceksiniz ki o günün şartlı. Tamam, o günün şartlarına göre öyleyse o zaman herkes haddini bilecek, oturduğu yerde oturacak. Dün böyle, bugün böyle, ondan sonra birileri de çıkıp bir takım laflar ederse buna da kimse sesini çıkarmayacak. Herkes iyi laf etmek zorunda değil. Ha bu da ayrıca bir kötü laf da değil yani. Ondan sonra bunun karşılığında hakaret, edepsiz, şu, bu, yok şöyle, yok böyle. Yazıklar olsun alayınıza be. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun arkadaşlar. E, spor medyasında ne tip adamların olduğunu göstermek için size bu sohbeti yaptım. Bana dokundu. Yoksa bana ne? Burak orada, o orada, o burada. Sonuçta ama Galatasaraylılara helal olsun. Yine adamlığını gösterdi Galatasaray taraftarı. Yine dik durdu. Nerede öbürleri? Nerede öbürü? Hele bir tanesi en son formasını giydikleri.
Ah arkadaşlar, ah, ne diyeyim ben size. Hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Böylelerine yazıklar olsun demekten başka bir şey gelmiyor içimden. Artık diyelim, noktayı koyalım. Bu sohbeti de yayalım, herkese gösterelim. Bunların gerçek yüzlerini gösterelim. Galatasaraylı'nın adamlığını da herkes yine bir kere daha görsün. Helal olsun Galatasaray taraftarı. Harbiden helal olsun. Arkadaşlar <laughs> abone olalım, beğenelim. Hani o uyarı ziline de basalım. Paylaşımımızı da yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar.